Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bakalım görüşmeyeli Don Ejderhası Tiran'ında neler olmuş? En son baktığımızda sadece iki bölge vardı ve doksan dokuzuncu eyalete kadar açılmıştı. Şimdi bakalım kaç bölgede ve kaç eyalete kadar gelmiş bu etkinlik. Evet, açıkçası beklediğimden bayağı fazla ilerlemiş. yedi bölge açılmış ve üç yüz doksan dokuzuncu eyalete kadar gelmiş. Bu benim ilk eyaletlerde açtığım, e, hesabımdı. O yüzden birinci bölgedeyim. Sadece işte bu etkinlikleri size gösterebilmek için açtığım bir hesap. Ama bu diğer üç yüz doksan dokuza kadar olan eyaletlerde de başka bir hesabım olabilir. Birazdan ona da bakacağım. Ona da bir göz atarız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak birinci bölgeyi inceleyerek bir başlayalım. Birinci bölgede sadece dört ve yedinci eyaletler var. Bunun sebebi arkadaşlar normalde yedinci eyalete kadar, yani yedi eyalet oluyordu. Ama ondan sonra dörtte, yani dört ile yedinci eyaletlerde birleşme oldu. E, bu birleşme nasıl oldu? Atıyorum bir ile altı birleşti, işte iki ile yedi birleşti vesaire vesaire. Şimdi bunlara sallamasyon söylüyorum tabii ki. En nihayetinde bu birleşmeler sonucunda geriye e, dört tane eyalet kalmış oldu. Birinci, ikinci, üçüncü eyaletler diğer eyaletlere katılmış oldu arkadaşlar. Hangisi hangisiyle eşleşti dediğim gibi onu e, farazi konuştum. E, bunun dışında e, bu e, dört eyalet yarışırken e, bunlar içerisindeki en güçlü on ittifak katılabiliyor arkadaşlar. Bu birinci evre dediğimiz evre ittifak kaydının olduğu evre. İttifak kaydına da şuradan bakabiliyorsunuz hangi on ittifakın katılabildiğine. Evet, ağırlıklı olarak yedinci eyaletten e, ittifaklar görüyoruz. Tam dört tanesi yedinci eyalet, eyaletten. Diğer eyaletler dengeli dağılmış. Çoğunluk yedinci eyalet. Ama yedinci eyalette e, çoğunluk olması birinci olacaklarını kesin göstermez. Çünkü altıncı eyaletteki e, Evil e, ittifakı çok başarılı. Yanlış hatırlamıyorsam daha önce kazanmıştı zaten e, Don, Don Ejderhası Tiranı'nı. Yine en büyük adaylardan biri o ittifak arkadaşlar. Şimdi bakalım diğer sekmelerde bizleri neler bekliyor. Bu arada bu ittifak kayıt listesine geçmeden şunu da söylemem lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir geri sayım var. beş saat beş dakika sonra kaydolma süresi doluyor. Bu da şu anlama geliyor. Bu süre dolduğunda en güçlü on ittifak sadece katılabilecek anlamına geliyor. O yüzden çeşitli eyaletlerdeki yakın puanlı ittifaklar birleşip buraya girmenin yolunu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunu işte gerek bireysel özel mesajla iletişim kurarak yapıyorlar. Gerekse global e, sohbete yazıyorlar. İşte e, Don Ejderhası Tiranı'nda yer almak istiyorsanız güçlü oyuncularınızı geçici süreliğine ittifakımıza alabiliriz şeklinde. Böylece güçlüler bir yerde toplanıyor ve mümkün olduğunca daha fazla e, ittifağı ilk ona sokmaya çalışıyorlar.
yedinci eyalet bunu güzel bir şekilde şu an başarmış görünüyor. Tam dört tane ittifaklarını, e, ilk ona sokmuşlar. Tabii bu, e, bölgeden bölgeye değişiyor. Bölge sayısı arttıkça aralık da genişliyor. Mesela üç yüz elli dörtten üç yüz doksan dokuza gibi geniş bir aralık var. beşinci bölgede yine, e, altmış tane ittifak olduğunu görüyoruz. Oralarda tabii, e, altmış tane ittifak arasından mesela beşinci bölgeye bakalım. altmış tane ittifak arasından doksan tane, e, ittifak kabul ediliyormuş. Yani bu da eyalet başına, e, bir buçuk falan oluyor yani. Bir ya da iki, e, ittifak anca çıkabiliyor. İki, en güçlü ilk doksana giriyor. O yüzden de hani bunu bir orantılı yapmışlar. Bir dengesizlik yok arkadaşlar. Evet, birinci bölgenin kazananı gördüğünüz gibi eski galibiyetleri burada gösteriyor. E, ikinci bölgenin kazananı ise doksan dördüncü eyaletten çıkmış. Bakalım üçüncü bölge. Evet, üçüncü bölge yokmuş arkadaşlar. Yani videonun başında dediğim gibi, e, yokluğumdan başka Don Ejderhası Tiranı etkinliği olmamış. Bunu anlıyoruz buradan. Neler değişti, neler oldu diyordum ya. E, gerçekten de hiçbir şey değişmemiş aslında. Sadece bir tane, e, hatırladığım gibi doğru hatırlıyormuşum. altıncı eyalet E V L ittifakı kazanmış. Don Ejderhası Tiranı olmuş. Evet, ikinci sekmeye geçelim bakalım. Ejder Doğan Kamyonu diyor. Bu Ejder Doğan Kamyonu'nda burada topladığımız, e, eşyalarla, e, ödülleri alabiliyoruz arkadaşlar. Yani kendi mağazası diyebiliriz bu kamyon kısmına. E, bu mağazadan siz ihtiyacınıza göre ne lazımsa onu alabilirsiniz. İşte ateş kristali alabilirsiniz. E, ateş kristali dışında, e, mitril, e, alabilirsiniz. Tasarım planı alabilirsiniz. Yani güçlü kişiler için konuşuyorum. Bunlar alınması mantıklı eşyalar. İleride çok ihtiyacınızın olduğu eşyalar. Onun dışında mitik donanım da alınabilir tabii ki. Bu da bir seçenektir. Evet, burada ücretsiz bir şekilde size beş tane veriyor. Onun dışında isterseniz ücretli bir şekilde de paketler sunabiliyor. Paket de satın alarak daha fazla alışveriş eşyası elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört bin parçaya kadar çıkıyor. Evet, sonra şampiyonların arifesi var. Ee, şampiyonların arifesinde etkinlik başladığında bonus özellikler geliyor. Zaten burada yazıyor nelerin, e, artışı, nelerin düşüşü oluyor. Buradan görebiliyorsunuz bunları. Etkinlik sırasında tedavi hızlandırması ve Revirde maliyet düşüşü sağlıyor. Demek ki bu etkinlik sırasında oldukça fazla yaralı veriliyor diye tahmin ediyorum. Evet, buz yeli yolculuğu. Buz yeli yolculuğu kısmı ise arkadaşlar günlük ve sezonluk görevleri olan bir kısım. Buradaki görevleri yaparak o mağazada alışveriş yapacağınız eşyadan kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde günlük görevler var. Bir de işte bu beş gün mü altı gün mü ne sürüyor bu etkinlik? O beş altı gün içerisinde yapabileceğiniz sezonluk ödüller de bu şekilde. Burada aynı zamanda e, ejderha işareti denilen tahmin mağazasından alım yapmanızı sağlayan bir eşya daha veriyor. Bu eşya aynı zamanda şampiyona tahminleri kısmından da elde edilebiliyor. Oraya da geleceğiz şimdi. Evet, şampiyona tahmini henüz daha açık değil arkadaşlar. beş saat sonra açılacak. Ben de zaten bu videoyu size editlemeden önce şampiyona tahmini de açıldıktan sonraki kısmı da ekleyeceğim. Yani e, parçaları birleştirip size bir bütün olarak sunacağım. Bir önceki e, Don Ejderhası Tiranı'nda sorulardan e, beş tane sorudan üç tanesini doğru cevaplamıştım. Bakalım bu sefer bir tık daha tecrübeliyim diyebilirim. Bakalım beş sorudan kaç tanesini doğru cevaplayacağım. Evet, son olarak da geldik Zalimin Hediyesi kısmına. Zalimin Hediyesi kısmı da sadece kazanan e, eyalet için geçerli arkadaşlar. Yani hangi ittifak kazandıysa, hangi ittifaktan Don Ejderhası Tiranı çıktıysa o eyalet e, ödül kazanmış oluyor. E, o ittifak, Don Ejderhası Tiranı olan e, ittifakta şöyle kraliyet masası, soylu masası, şık masası ve klasik masa olmak üzere masa ödülleri olan bir e, ziyafet düzenliyor. Bunu Şükran Günü etkinliği gibi düşünebilirsiniz. Orada da bu tarz böyle masalar oluyordu. Burada hangi masadan kaç tane olduğunu yazıyor arkadaşlar. Bu kadar e, masa olacakmış. Siz de ziyafet sırasında online olursanız bu masalardan ödüllerinizi toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, etkinliğe genel bir bakış yaptık. Şimdi de Don Ejderhası Tiranı etkinliğini hiç bilmeyen, hiç duymayan kişiler için kısa bir eğitim kısmından da bahsetmek istiyorum. Burada eğitim kısmı şu şekilde arkadaşlar. Burada ejderha mahzeni olarak adlandırılan şu kırmızı bölge merkez oluyor arkadaşlar. Bu sarı bölge ise, yani bu kırmızıyla sarı çizgiler arasında kalan bu bölge ise sizin rastgele ışınlanıp etkinlik başladığında girdiğiniz alan oluyor. Burada bütün katılabilecek kişiler bu bölgeye ışınlanıyor. Tabii sizin ittifakınızın bu mücadeleye girmesi sizin de gireceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü yanlış bilmiyorsam eğer en iyi altmış kişi katılabiliyor. Ya da bunu ittifak liderleri mi belirliyor, o kısımdan tam emin değilim. Ama sadece altmış kişi katılabiliyor arkadaşlar maksimum.
Bu merkezde bulunan başkent dedikleri kısım, e, bir saat sonra işgal edilebilir hale geliyor arkadaşlar. Bu, bu bir saat sonra açılan başkentte önce, e, içerideki eski muhafızlar yeniliyor. Savunmacı, savunma yapan kişiler yeniliyor. Ardından da, e, orası ele geçirilip kişisel işgal süresi başlamış oluyor arkadaşlar. Kim ele geçirdiyse onun işgal süresine katılıyor bu süre. Tabii bu el değiştirmeler olabilir. E, anlık mesela bir kişi daha hızlı girebilir diğer kişiye göre veya işte, e, muhafızları erken yenebilir vesaire vesaire. Yani ilk giriş kısmında en güçlü oyuncu ilk girecek diye bir kural yok. O anlık bir aksilik olur, bir şey olur, giremez. Başka daha güçsüz kişiler de ilk, e, girebilir. Kısa süreli de olsa, bir iki saniye de olsa orayı işgal edebilir. Ama en nihayetinde en güçlü kişi burayı uzun süre işgal edecek arkadaşlar. Bunu zaten, e, dediğim gibi bir önceki videoda size güzel bir referans olur. Oradan işgal sürelerine basar, bakarsanız görürsünüz arkadaşlar az çok nasıl bir, e, ilerleme kat ettiğini. Bu da sizin tahmin yarışmasındaki soruları cevaplamanızı kolaylaştırır. Size bir örnek olmuş olur arkadaşlar. Mutlaka o videoyu da izleyin derim. Evet, başkent otuz dakikalık aralıklarla dönüşümlü ol-, olarak işgal edilebilen dört güçlü kule tarafından desteklenmelidir diyor. Bizim Güneş Kalesi'ndeki taretler gibi. Buradaki, e, Güneş Kalesi'nden farkı şu oluyor arkadaşlar. Bu kuleler kontrol edildiği zaman en uzun işgal süresine sahip ittifak tarafından otuz dakika boyunca koruma altına alınıyor. Yani şu anlama geliyor arkadaşlar. Diyelim, e, otuz dakika boyunca bu kule için mücadele ettiniz. Bu kuleyi, e, yirmi dakika biri tuttu, on dakika diğer ittifak tuttu. Bu durumda yirmi dakika tutan ittifak burayı bir sonraki otuz dakika boyunca korumalı bir şekilde elinde tutabiliyor. Yani o otuz dakika boyunca kimse saldıramıyor arkadaşlar. otuz dakika sonrasında tekrar saldırıya açık hale geliyor. Orada da yine bir başka ittifak daha uzun süre tutarsa bu sefer, e, otuz dakika bittiğinde bir otuz dakikada onun hakkı başlamış oluyor. Tabii bu otuz dakika boyunca korumalı olması, bir ittifakın, e, bir ittifaka ait olması şu anlama geliyor. Siz bir kule tutuyorsanız bu ana merkez için size savaş bonusu veriyor arkadaşlar. Yani ana merkezdeki mücadeleniz için güzel bir destek oluyor kule tutmanız. Yani, e, bir ittifak, e, üyesi galibiyet kazanmak istiyorsa iki tane de ittifak, iki tane de kule tutması onun işini oldukça kolaylaştıracaktır. Burada da it-, diğer ittifak üyelerine iş düşüyor tabii ki. Burada, e, taktik olarak, e, bencil davranmamak önemli olacak bu durumda.
Çünkü en güçlü bir veya iki kişi merkeze yönelirken diğer güçlü kişilerin de kulelere yönelmesi gerekecek arkadaşlar. Çünkü burası bireysel gibi görünse de aslında e, ittifak halinde organize hareket edilmesi gereken bir etkinlik. Bir kişi tiran, e, yani bir diğer adıyla zalim olacak. Ama bu zalim ünvanını kazanan kişi de kendi ittifakına ve eyaletine oldukça olumlu faydalar sağlayacak. O yüzden ittifak çalışması çok önemli. Takım halinde hareket etmek çok önemli. Evet, otuz gün boyunca bu özel ayrıcalıklı ünvanı taşıyacakmış arkadaşlar. Evet, eğitim kısmı da bu şekildeydi. Gelelim ödüllere. Ödüller de oldukça güzel arkadaşlar. Kişisel başkent işgal sürelerine göre bir sıralama elde ediyorsunuz. Bu sıralamaya göre de bu ödülleri kazanıyorsunuz. En düşük ödül bile gayet güzel. Şafak Adası'nda size birlik saldırısı veren bir eşya. Mitril, elmas ve mitik donanım sandığı. Evet, şef profilinde görüntüleyebileceğiniz onur puanı kazandıran şöyle kupalar da var arkadaşlar. Onun dışında elde ettiğiniz puana göre e, Güneş Kalesi'nde olduğu gibi şu ödülleri kazanıyorsunuz. Tılsım eşyaları, şef tılsım eşyaları kazanıyorsunuz. Ayrıca yine bu puana göre kişisel sıralama ödülleri de bu şekilde kaynak sandığı ve tılsım eşyaları veriyor. Ve Don Ejderhası Tiranı ödüllerine geliyoruz. Yüce Tiran olmanın avantajları otuz gün boyunca bunları elde etmek oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şehir görünümü. Ejderhalı, ejderhalı bir av intikali. Yani bunu ayrıca sevdim. Gerçekten bu ışınlanma görünümü harika olmuş. Bu da gayet güzel. Şöyle bir taht şef profilinde görünen. Yani gerçekten tiran olan kişinin güzel görsel ödülleri var. Yani bunu inkar edemem. Gayet başarılı yapmışlar bu kısmı. Bu görsel ödüller dışında e, tabii ki paket ödülleri de var. E, donanım sandığı, mitik donanım eşyası, mitril, elmas ve yine Şafak Adası eşyası veriyor. Tabii yirmi tane de üç saatlik hızlandırıcı var. Bu ünvan size sadece otuz gün boyunca bu ayrıcalıkları değil, aynı zamanda bonuslar da kazandırılıyor. S V S için bu bonuslar çok değerli. Bu otuz günlük aralığa S V S denk geldiğinde sizin bu bonuslarınız gerçekten çok etkili ve önemli olacak. Ve ayrıca dört tane ünvan ataması yapabiliyor arkadaşlar. Ee, başkanlık sisteminde olduğu gibi zalim olan kişi de dört tane atama yapabiliyor. Burada hangi e, atamanın ne kadar e, bonus verdiğini şöyle göstereyim sizlere.
Bu şekilde birlik savunması, birlik saldırısı ve sağlığı, öldürücülüğü konusunda bonuslar veriyor. Ve son olarak yine Güneş Kalesi'ne benzer bir şekilde sandık dağıtımı yapabiliyorsunuz. on beş tane Maraşal takdiri denilen şu sandıktan dağıtabiliyorsunuz. İçeriği gayet güzel. Yani ödülleri gayet iyi. Neredeyse tiran ödüllerine yakın. Tiran ödüllerinin hemen hemen yarısı kadar olmuş. Gayet güzel sandık. on beş tane adet olarak da iyi. otuz beş tane generalin takdiri. Şu şekilde. O da hiç fena değil. Gayet güzel içeriği. Ve yüz otuz tane de savaşçı takdiri. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Yani buradan toplamda yüz yetmiş adet sandık dağıtabiliyorsunuz. Yani nereden baksanız iki tane aktif ittifakın ihtiyaçlarını karşılayacak kadar sandık elde ediyorsunuz. Bu durumda e, bu süreçte iki güçlü ittifakın birleşip ortak hareket etmesi gayet mantıklı görünüyor. Bu taktikte yapılabilecek taktiklerden biri. En azından bir şansınızı denersiniz arkadaşlar. Ben videonun sonuna şampiyona tahminleri kısmını da koyacağım. Ve evet, geldik tahmin kısmına arkadaşlar. Tahmin kısmında size küçük bir sürprizim olacak. Burada beş soru soruluyor. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Tahmin kısmında bir kazanan ittifakı tahmin etme kısmı var. Bir de şöyle sorulu bir kısım var. Burada toplamda bir, iki, üç, dört, beş soru yer alıyor. Bu beş soruda beşte beş doğru tahmin eden bir arkadaşımıza Frost Star hediye edeceğim arkadaşlar. Yorumlarda siz de bu soruları cevaplayın. Bakalım kim beşte beş yapacak? beşte beş yapan kişilerden biri bizden Frost Star kazanacak arkadaşlar. Evet, şimdi sorulara bir bakalım. Bölgendeki Don Ejderhası Tiran'ın başkenti ne kadar süreyle işgal edecek demiş. Ee, ilk sorumuz buydu. Bir saatten kısa mı, bir saatten uzun mu? İkinci soru, bölgendeki başkenti işgal eden ilk şef mücadeleyi Don Ejderhası Tiranı olarak bitirebilecek mi demiş. Burada evet, hayır seçenekleri var. Senin Don Ejderhası Tiranı bölgendeki en ölümcül şef kaç düşman birliğini yenecek? Burada kırk milyondan düşük ya da kırk milyondan yüksek seçeneği var. Tüm bölgeler genelinde Don Ejderhası Tiranı'nın tek seferde en uzun başkent işgali ne kadar sürecek demiş. Burada da yarım saatten kısa ve yarım saatten uzun seçenekleri var. Tüm bölgeler genelinde Don Ejderhası Tiranı en kısa başkent işgali ne kadar olacak demiş. Burada da bir saatten az, bir saatten çok gibi seçenekler var. Ee, ben bu seferlik fikirlerimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Zaten bir önceki videoyu izlerseniz oradaki fikirlerimle hemen hemen aynı düşünüyorum. Ee, tabii orada doğruları yanlışları da size gösterdim.
Size belki o da bir fikir verebilir. Ama ben şimdi e, cevapları kendimce söylersem sizleri belki yönlendirmiş olurum. Burada bir ödül vereceğiz sonuçta. O yüzden siz kendi düşüncenize göre bu beş soruyu cevaplayın. beş soruyu doğru cevaplayan kişilerden bir kişi bizden ödül kazanacak dediğim gibi. Ona Frost Star hediye edeceğim B T K Game sitesinden. Biliyorsunuz ki Froststar'ın en uygun ve güvenilir sahip olma yollarından biri B T K Game arkadaşlar. Ardından burada kazandığımız doğru cevaplara göre kazandığımız jetonlarımızı tahmin mağazasında harcayacağız. Kendinize ne ihtiyacınız varsa onlara harcayabilirsiniz. E, zalim tahminine gelince ben yine altıncı ittifak, altıncı eyaletteki E V L ittifakından yana yapacağım tahminimi. Burayı artık e, gösterebilirim. Burada tahmin yapmak için de e, jeton gerekiyormuş. Evet, buradaki jetonları toplayacağız ki orada tahmin yapalım. Şu Mesela biz buraya bin jeton yatıracağız. Karşılığında bize ne kadar jeton verecek? Karşılığında bize on bin jeton verecek. Yani ona katlamış olacağız. Gayet adil görünüyor. Tabii siz e, riske girmek istemiyorum. Ben bin tane daha harcamak istiyorum. İkinci yüksek ihtimalli e, eyalete de şans vermek istiyorum derseniz bir de bu eyalete şans verebilirsiniz. Bu ittifaka şans verebilirsiniz. Daha böyle garantici biri e, iki tane, yani bin T L, bin T L, yani bin jeton, bin jeton harcayabilir arkadaşlar. Böylece e, sekiz bin jeton yine kârda olmuş olursunuz. Bence de üç hakkınıza en az iki tanesini kullanın derim. Yani bu birinci grupta çok aşikar olduğu için ben sadece tek hakkımı kullanacağım. Ama diğer gruplar böyle değildir. Muhtemelen daha çekişmeli durumlar vardır. Siz üç hakkınızdan en az iki tanesini ve gerekirse üç tanesini bile kullanabilirsiniz. E, şampiyona tahmini kısmında da yine burada jeton harcamadan cevaplarınızı veriyorsunuz. Buradan da e, her doğru cevap karşılığında bin ejderha işareti denilen jetonlardan kazanıyorsunuz. Bir de şampiyonların arifesi kısmını göstereceğim size arkadaşlar. Siz e, mesela kendi bölgenizdeki savaşa katılabilecek ittifaklar arasında yer almıyorsunuz diyelim. Mesela bizim bölgeden sadece on tane ittifak katılabiliyordu. Haliyle her eyaletten iki üç ittifak ancak katılabildi. Bu durumda katılamayan ittifaklar için de böyle bir e, imkan tanımışlar arkadaşlar. Oradaki bonusları alamayacağı için, savaşa katılamayacağı için onlara da böyle bir ödül vermişler. Böyle sandık var. Sandık içerisine eşyaların çıkma yüzdeleri bu şekilde. Sandığı açabilmek için de toplamda yirmi bin e, kişisel puan toplamak gerekiyor. Bunun için de burada yapılan görevler var. Bu görevleri yaptığınızda ne kadar çok puan kazandığınızı görüyorsunuz. Yani ben bile sekiz bin puanı hiçbir şey yapmadan kazandıysam siz rahat rahat zaten yirmi bin puanını tamamlayıp buradan sandık ödüllerini alırsınız arkadaşlar. Evet, onun dışında söylemediğimiz bir şey kaldı mı?
Evet, sanırım her şeyden bahsettik. Ödüllerden de bahsettik. Aşamalardan da bahsettik. Evet, Don Ejderhası Tiranı'na bakış videomuz bu şekildeydi. Birkaç gün sonra da sonuç, sonuç videosunda sizlerle paylaşacağım. O sonuç videosunda aynı zamanda Frost Star kazanan arkadaşı da açıklayacağım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.